Anne böyle tek başına gitme bari.
Yok olmaz, onunla baş başa konuşmam gerek.
Ama anne Hikmet Bey'in evini bile bilmiyorsun. Ya taşındıysa adam?
Ortak tanıdıklarımız var, arar bulurum. Bugün bu işi halletmem gerek Billur. Yoksa ikimize de huzur yok.
Anne Hikmet Bey hiç eski Hikmet Bey'e benzemiyor. Sana kötü bir şey yapacak diye korkuyorum.
Sen hiç merak etme. Ben onun eski Hikmet yapmasını bilirim. <laughs> Fikri Bey uyanınca arkadaşını görmeye gitti de.
Tamam derim, merak etme.
Hadi dua et bakalım bu işten nasıl sıyrılacağız.
Aman inşallah. Ters bir şey olursa hemen ara anneciğim, tamam mı?
Tamam, sen merak etme.
Hayırdır? Nereye tek başına?
Bir arkadaşım rahatsızlanmış, bir bakıp geleceğim. Bir şeye ihtiyacı var mıymış diye.
Geçmiş olsun. Dur ben de geleyim seninle. Oradan da bir şeyler yaparız.
Sen hiç rahatını bozma Fikriciğim. Ben zaten oradan da başka bir yere uğrayacağım.
Öyle mi? O zaman ben de Hikmet'i ararım. Çok ayıp oldu adama. Hiç olmazsa kulüpte bir öğlen rakısı içeriz.
Yok Fikriciğim, o kadar da gecikmeyeceğim. Sen hiç arama şimdi Hikmet Bey'i. Ben bir saate gider gelirim. Sonra da seninle yürüyüşe çıkarız. Olur mu minik kuşum?
Eh, olur sultanım, nasıl istersen.
O zaman kalın sağlıcakla.
Hı. Hadi bakalım.
İyi günler.
Gitti mi büyük cadı?
Kim?
Dilruba cadısı diyorum.
Ha, gitti gitti.
Aman iyi. Az biraz kafamızı dinleriz biz de.
Niye öyle diyorsun ki Rukiye? Yaşlı başlı kadın. Sana ne zararı var?
Ne zararı yok ki. Anlat anlat bitmez. Aman haklısın, bize ne? Aa, dur sana bir çay getireyim. Hem yorgunluğunu alır. Birazcık da konuşuruz. Aynı evdeyiz güya ama... Kaç gündür ne yüzünü görüyorum ne de siz.
Sonra konuşuruz Rukiye. Çok işim var benim.
Orhan. Sen benden kaçıyor musun?
Onu da nereden çıkardın Rukiye? İşimi yapıyorum sadece.
Yok yok. Kaçıyorsun. Ben anlamıyor muyum sanıyorsun? Sanki nefesimi duysan rahatsız oluyorsun. Ama biliyordum ben böyle olacağını. Sildin sen beni gönlünden. Artık eski Rukiye değilim ben senin için. Bir çocuk bile veremiyorum çünkü ben sana. Gözünde artık kadın değilim.
Bunun çocukla ya da seni sevip sevmememle ilgisi yok Rukiye. Sen içimde bir yeri kırıp geçtin. Bana yalan söyledin Rukiye. Benden habersiz gittin, ailemiz hakkında en önemli kararı verdin. İstesem de başka türlü davranamıyorum sana. İçimden gelmiyor.
Güvenimi yerle bir ettin. Ben sana nasıl eski Rukiye'm gibi bakarım? O tertemizdi. Kocasını üzmemek için her şeyi yapardı. Ama bu Rukiye yabancı bana. Ne yapsam da ne etsem de içim almıyor Rukiye. Koklamaya doyamadığım Rukiye'mi arıyorum ben. İnşallah tamamen yok olmamıştır da arar bulurum diyorum Rukiye.
Ya bulamazsan?
Artık çizgiyi iyice aştın sen. Hayır, neyi kanıtlamaya çalışıyorsun bir anlasam.
Hiçbir şey kanıtlamaya çalışmıyorum abla. Karımın daha iyi mevkilerde çalışmasını istiyorum o kadar.
Sadece istemekle olur mu? Sence Didem bu iş için yeterli mi? Tecrübesine nasıl altından kalkacak?
Mehmet Gümüş'ü burada işe alırken bunları düşünmüş müydü sence? Ya Didem üniversite mezunu hiç olmazsa. Gümüş gibi lise mezunu değil. Ama Gümüş söz konusu olunca akan sular durur tabii. Çünkü kocası ne isterse yapma hakkına sahip. Ama ben her zamanki gibi değilim.
Sen artık terbiye sınırlarını iyice aştın Berk. Birincisi şunu hatırlatırım. Gümüş'ü burada işe ben aldım, Mehmet değil. Çünkü nadir görülen bir yeteneği vardı ve çalışmaya çok hevesliydi. Senin karın gibi ona buna emirler yağdırıp egosunu tatmin etme peşinde değildi.
Peki ikincisi neymiş sevgili ablacığım?
İkincisi şu ki... Seni böyle gördükçe kendime çok kızıyorum. Eski halime benziyorsun. Yırtıcısın. İnsanları ezip geçiyorsun. Beni bile. Berk, ne oldu sana? Sen aramızdaki en sevgi dolu insandın. Şu yaptıklarını bana bir başkası anlatsa asla inanmazdım. Yoksa seni bu hale ben mi getirdim? Hırslarını büyütmeye çalışarak senden bir canavar mı yarattım? Berk, ben kardeşimi istiyorum. Onu nereye sakladıysan çıkar. Çünkü bu yeni halinle yaşayamıyorum. Sen benim için hayattaki en değerli insansın. Ama silerim Berk. Böyle devam edersen hiç kuşkun olmasın ki silerim.
Mehmet. <laughs> Ya böyle devam edersen kendime yeni bir ofis tutacağım.
Nedenmiş o?
Çünkü burada çalışmama izin vermiyorsun. Sürekli odaya girip aklımı başımdan alıyorsun.
Ne olmuş, kötü bir şey mi bu?
E kötü tabii. Sonra kurul üyeleri kızıyor. Nerede bu kreasyon diye. Haklılar vallahi.
Tamam. İstediğiniz gibi olsun. Ofiste sizden uzak duracağım. Yalnız bir şartla.
<laughs> Neymiş şartınız Mehmet Bey? Neymiş şartın söyle.
Efendim, kreasyonu bir an önce bitireceksiniz.
Evet.
Ve kızım ve benimle bir aylık tatile çıkacaksınız.
Vallahi buna hayatta hayır demem. Meleğin de çok hoşuna gider.
Dur, dur daha bitmedi.
Ne varmış başka?
Tatile tekneyle çıkacağız.
Ben kaptan olacağım.
Hı.
Sen de Miço.
Vallahi bu çok zor bir karar. Ben bunu bir şartla kabul ederim.
Neymiş bakalım şartınız?
Ben teknede başka miço istemiyorum canım.
Hiç meraklanma. Tekneme senden başka kimse ayak basamaz. Ama melek yürümeye başlayınca iş değişir tabii.
Ya tamam, odana odana, hadi hadi. Yetiştirmem gereken bir tatil planı var. Hadi. Hadi.
Ya tamam tamam, ne yapalım?
Hadi.
Ne yapalım? Kaderimize razı olacağız.
Belli oldu mu odam? Nereye taşınıyorum?
Didem, taşınmıyorsun.
Ne demek taşınmıyorsun? Sen demedin mi bana bugün daha büyük bir ofis ayarlayacağım diye?
Ya Didem, aslında acele karar verdik galiba. Senin benim yardımcım olma durumunu biraz erteleyelim diyorum.
Nedenmiş o? Ablan değil mi? Bahar yine yaptı yapacağını. Avucunun içine aldı seni, yalan mı?
Erteleyelim diyorsam erteleyelim işte. Israr etme. E bir bildiğim var demek ki.
Senin hiçbir şey bildiğin yok. Ben daha fazla böyle bir adamla yaşayamayacağım. Yeter artık. Bu evlilik burada bitti.
Ne? Didem! Didem!